Merhaba kardeşlerim, ben Deniz Servan Hoca. Ne yapıyoruz bu çalışmada değerli arkadaşlar? Yeni bir anayasa denememiz var. Güzel, kaliteli soruları bir araya getirdim. Deneme formatı oluşturdum. İyi seyirler diliyorum. İçinde güncel bilgilerimiz, kuruluşlarımız da var. Yukarıdakilerden hangileri mecliste gizli yapılması gereken oylamalar arasında yer almaktadır? Arkadaşlar, gizli oylama diyor. Anayasa değişikliği 1987'de yapılan kural gereği, alınan kural gereği artık gizli oylanıyor 87'den beri arkadaşlar. Ve anayasa değişikliğinin kabul edilebilmesi için üye tam sayısı olan 600'ün en az 5'te 3'ünün gizli oylamada beyaz renk yani evet oyu gerekiyor. Yüce Divan'a sevk oylaması arkadaşlar 600 milletvekilinin en az 400'ü gizli oylamada evet diyecek. Meclis başkanlığı seçimleri ve kamu başdenetçisi seçimi mecliste 4 turlu gizli oylamayla yapılıyor. O halde 4'ü de gizlidir değerli arkadaşlar. Bu formatta emin olun bir sürü çıkmış KPSS sorusu var. Valiliğin <laughs> hiyerarşik denetimine aşağıdakilerden hangisi tabi değildir? Dostlar, valiliğin denetimine, hiyerarşik denetimine tabi değildir diyor. Bakalım. Adalet Kuruluşları, Defterdar, Milli Eğitim Müdürü, Hukuk İşleri Müdürü ve Kaymakam. Arkadaşlar kaymakam, Hukuk İşleri Müdürü, Milli Eğitim Müdürü ve defterdar valiliğin emrindeki birimlerdir. Dolayısıyla arkadaşlar üst, altı ne yapıyor? Denetliyor. Ama vali adalet kuruluşlarını yani mahkemeleri falan denetleyemez. Valinin adaletle ilgili meslek kuruluşları olan baroları denetleyebilmesi de hiyerarşik denetim olmaz. İdari vesayet olur. Mahkemeleri de zaten denetleyemiyor değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi suç işleyen kişilerin soruşturulması ve kovuşturulmasında uyulacak esas ve yöntemlerin neler olduğunu gösteren hukuktur? Hocam adam suçu işlemiş, soruşturma ve kovuşturma evresi nasıl yapacağız? Bu ayrıntılar nerede yazıyor? Bu arada soruşturma nedir arkadaşlar onu söyleyeyim. Suçun tespitinden hakimin iddianameyi kabulüne kadar ki maçın birinci yarısında soruşturma, hakimin iddianameyi kabul edip duruşmalar yapıp karar vermesine kadar ki ikinci yarıya da kovuşturma denir. Ve bunlar nerede olur arkadaşlar ayrıntıları? Ceza yargılama hukukunda oluyor. Yukarıdakilerden hangileri hem soyut hem de somut norm denetimine tabidir? Arkadaşlar soyut norm denetimi iptal, somut norm denetimi defi yani itirazdır. Soyut anayasa değişikliğine AD diyorum, kanunlara, meclis iç tüzüğüne ve Cumhurbaşkanlık kararnamesine açılır. Somut yani defi yani itiraz ise sadece iki evrak, kanun ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesine. Soru diyor ki hangileri hem soyut hem somut denetime tabidir? Kanun ve CK, kanun ve CK. Bakalım burada CK verilmemiş, sadece neyi alıyoruz arkadaşlar? Kanunu alıyoruz. Bir tık zor bir soruydu. Bir tık.
Hakim ve savcıların mesleki özlük işlemleri düzenlemekle görevli olarak kurulmuş olan idari kurulu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar hakim ve savcıların özlük diyorsa şu kelimeyi görüyorsanız gözü kara HSK işaretli. Arkadaşlar HSK bir mahkeme değildir. HSK bir yüksek mahkeme hiç değildir. Mahkeme bile değil. Peki nedir? Yargının en yüksek idari kurumudur. Arkadaşlar yargının en yüksek idari kurumu HSK. En yüksek mahkeme Anayasa Mahkemesi. Devletin en yüksek memuru ise Cumhurbaşkanı İdari İşler Başkanı'dır değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi idari yargı organları arasında yer almamaktadır? Danıştay var, BİM var, Bölge İdare Mahkemesi, İdare Mahkemesi var ve vergi var. Bakalım Danıştay, İdare, vergi, BİM var. Asliye hukuk idari alanda değil, adli alandaki bir mahkemedir. Evet, yeni sorumuz geldi. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı aşağıdakilerden hangisi tarafından seçilir? Hocam Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekili. Ki şu anki adı Yargıtay Cumhuriyet Başsavcımızın adı Bekir Şahin. Kendisi ve vekili Yargıtay'ın önerdiği beşer aday içinden Cumhurbaşkanı tarafından 4 yıllığına atanır. Aynı kişi 2 defa bu görevi yapabilir. O zaman kim tarafından seçilir arkadaşlar? Tabii ki Cumhurbaşkanı tarafından. 4 yıllığına unutmayın. Aşağıdakilerden hangisi de Anayasa Mahkemesi'nin nitelikli çoğunlukla karar vermesi şarttır? Hocam 600 üye tam sayımızdır ya. 301 de üye tam sayısının salt çoğunluğudur. Üye tam sayısının salt çoğunluğu yani 600'ün yarıdan bir fazlası demek. Şimdi hocam 301'in altındaki rakamlar basit çoğunluk, BC diyorum. 301 dahil ve üstü nitelikli çoğunluktur. Hangisine nitelikli çoğunluk aranır? Dokunulmazlığın kaldırılmasına ilişkin meclis kararına yapılan itirazların karara bağlarken. Bu Anayasa Mahkemesi için soruyor, pardon. Anayasa Mahkemesi'nde nitelikli çoğunluk nerede alınır arkadaşlar? Siyasi parti kapatmada, siyasi partilere hazine cezası vermede değerli arkadaşlar. Ne var? Nitelikli çoğunluk var. Nerede? Anayasa Mahkemesi nasıl oluyor? Toplantının 2/3'ü. O zaman baktığımızda şurada bakın parti kapatma bulduk. Tekrar ediyorum, parti kapatırken hazine yardımı cezası verirken, hatta sonuncusunu da yazayım, anayasa değişikliğini şeklen iptal ederken parti kapat, partiye hazine cezası ver, anayasa değişikliğini iptal et, mahkeme toplantısına katılanların 3'te 2'si denilen nitelikli çoğunlukla karar veriyor. Mecliste ise 301 ve kendisi nitelikli, 301 ve üstü nitelikli çoğunluk, altı ise basit çoğunluk olarak geçiyor. Onu da kazara da olsa vermiş olalım. Evet. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi Anayasa Mahkemesi'nin yargısal denetimine tabidir?
Yönetmelikler Anayasa Mahkemesi'ne gitmez. Yerel yönetmelikleri İdare Mahkemesi, genel yönetmelikleri Danıştay iptal eder. Yüksek Askeri Şura kararları yargı yolu kapalıdır. Dokunulmazlık şöyle kapalıdır ama. Terfi ve emeklilik kararlarına yargı yolu kapalıdır hocam. Dokunulmazlığın kaldırılmasına ilişkin karar, hocam burada cevabı bulduk. Dokunulmazlığı kim kaldırır? Meclis. Dokunulmazlığı kaldırılan vekil, teşbihte hata olmaz, vekil ya da onun adına bir vekil arkadaşı. Neden dokunulmazlığı kaldırdınız diyerek konuyu 7 gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne taşır. Anayasa Mahkemesi de bu konuyu 15 gün içinde karara bağlar değerli arkadaşlar. Dikkat edin, soru tabi olanı soruyor. Peki. Vergi ve benzeri mali yükümlülükler hakkında Danıştay ve Sayıştay kararları arasında bir uyuşmazlık çıkması durumunda aşağıdakilerden hangisinin kararı esas alınır hocam? Vergi ve mali konularda Sayıştay ile Danıştay çakışırsa ne olur diyor. Ne olur hocam? Danıştay'ın üstünlüğü kabul edilir. Bu. Bu arada Sayıştay devletin hesap makinesidir. TBMM adına hesapları inceler değerli arkadaşlar. Yüksek mahkeme değildir. Buna rağmen kararları kesindir. Sadece bir defa 15 günlük süre içinde yeniden inceleme ve düzeltme talebi yapılabilir değerli arkadaşlar. İtiraz değil. 1993'te kurulan ve Türk dünyasının UNESCO'su olan Uluslararası Türk Kültür Teşkilatı yani TÜRKSOY'un Genel Sekreterliği nerededir? Şimdi arkadaşlar bir kere Türk dünyasının UNESCO'su kimdir diye soru gelebilir. Hangi birimdir, hangi kurumdur TÜRKSOY? Ne zaman kurulmuştur? 93'te. Dikkat edin. Üyeleri de şudur. Kök, Tat. Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan, Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan. Tacikler yoktur. Tacikler İranlıdır. Ve genel sekreterliği nerededir arkadaşlar? Tabii ki öncülük eden Türkiye'de. Peki. IMF ve Türkiye arasında ilk standby antlaşması aşağıdakilerden hangisi döneminde yapılmıştır? Hocam iyi niyet mektubuyla beraber garanti verip borçlanmadır bu. Ve Türkiye bunu standby ekseninde borçlanmayı 1961'de yapmıştır. Düşünelim 1960 darbesinde Celal Bayar'ı indirdiler Cumhurbaşkanlığından, değil mi? Kim Cumhurbaşkanı oldu? Cemal Gürsel arkadaşlar. Onun dönemidir. Tamam. AB ile müzakere edilecek başlıklar içerisinde konu başlığı en çok olan düzenleme aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Avrupa Birliği'ne girmek isteyen bir ülke 35 tane müzakere başlığını önce açtırıp sonra kapatacak. Açmak yetmiyor, bir de kapatmak lazım. Ve bu 35 müzakere başlığı içinde en çok alt başlığı, konu başlığı olan bölüm tarım ve kırsal gelişmedir değerli arkadaşlar. Türkiye yukarıdaki uluslararası kuruluşlardan hangilerinin kurucusu ve aynı zamanda üyesidir? Kurucusu ve aynı zamanda üyesidir. Birleşmiş Milletler, UN diye yazılır. Avrupa Konseyi CE ve Development Aid gelişmekte olan 8 ülke arkadaşlar. Üçünün de Türkiye kurucu üyesidir arkadaşlarım ve aynı zamanda üyesidir. Evet.
Bakalım ne diyor? Son sorumuz, enerjinin ipek yolu olarak nitelendirilen Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı Projesi TANAP ile aşağıdaki ülkelerden hangisinin doğalgazı Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşınması amaçlanmıştır? Uzatmış da uzatmış. Soru şu. Diyor ki TANAP'la hangi ülkenin doğalgazını Türkiye'miz Avrupa'ya taşıyor? Kim? Azerbaycanlı kardeşlerimizin arkadaşlar. Peki. Evet, her zaman söylüyorum. Bu ara videolarda çok sık söylüyorum. Bunalttıysam özür dilerim ama videomuzun altına yorumlar yazmayı, nokta dahi olsa bir şeyler yazmayı ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla. İkinci videoda görüşürüz arkadaşlar.